Kibrit Vasati 40 Çöplük Aşk Yazan Kodusi Demir Seslendiren Nisan Komru Aynı adlı kitabından Okul bahçeleri gibiydi Adem. Kalabalığı körpe, yalnızlığı her daim kocamandı. O gün öğleden sonra dersi olmadığı için okuldan erken çıkmış, Şehrin en mecburi caddesinde ona eşlik eden kocaman yalnızlığıyla dolaşıyordu. Belediye çay bahçesinin önünden geçerken duvar dibinde bağıran ayakkabı boyacısının sesini duydu. Boyayalım abi, yapalım ayna gibi. Başını hiç göremediği gökyüzünden önüne eğip konduralarına baktı. En son ne zaman boyatmıştı bir düşündü. Ne vakittir hiç boyatmadığı konduralarının halini görünce boyacının kulağının dibinde bağırışının boşa olmadığını anladı. Duymazdan geldi, yürüdü. Şu hayatta bir kondura boyatmayı bir de saç tıraşı olacağım diye berber koltuğunda üzerine yapışacağından korktuğu için deli gömleğine benzer örtüyle oturmayı hiç sevmezdi. O yüzden kendi keserdi saçlarını yahut daha doğrusu sakal tıraşı olurken usturanın ucuyla şöyle bir kırıklarını alıverirdi. verirdi. Gerçi ona kalsa sakal tıraşı da olmayacaktı ama gel gör ki 657'ye tabi olmak gibi bir şey vardı bu hayatta. Ve hiçbir şeye tabi olmayan Adem yıllardır devlete tabi olmaktan şikayetçi görünmüyordu üstelik. Sahi en son ne zaman boyatmıştı kunduralarını? Uzun zamandı. Geçmişin tüm benliğiyle geçmesini beklerken geçmeyen bazı şeyleri hatırlamak istemiyordu. Nereden çıkmıştı bu boyacı? Akşam akşam maziye düşmek de neydi? Güneşe baktı, abattı, batacak. Bir sigara yaktı. Acı geldi, lanet sıkım, atı verdi. Sonra ellerini ceplerine soktu. Boştu cepleri, olmadı çıkardı. Saçlarına götürdü ellerini, kıvrımlarını geriye doğru itti. Yine de olmadı, boşluktaydı elleri, titremeye başladı. O an çorabından bir sigara daha çıkardı. Çakmak kullanmazdı. Kibriti titrek elleriyle yakmaya çalıştı, olmadı, tekrar denedi ama bir türlü yakamadı sigarasını. Yoldan geçen genç görünümlü biri, ''Yakayım hocam'' dedi. Yakılan sigarasından bir nefes çekti, şöyle bir baktı gence, tanır gibi oldu fakat oralı bile olmadan yürümeye devam etti. ''Şu güneş bir an önce batı verse diye geçirdi içinden. Tüm suç ondaydı. Sanki karanlık çökünce üstüne sızısı geçecekmiş gibi geliyordu. Mevsim kıştı ama güneş de batmıyordu, sızı da o gün geçmiyordu işte. Sahi neden kendine bir çakmak almıyordu, kibrit satılan yerde kalmamışken bu şehirde? Mahalle bakkalı Recep abinin, ''Hocam senden başka kibrit alan da yok, bir çakmak da sana verelim artık.'' diye her seferinde serzenişinden bıkmıştı ama neden hala kibrit taşıyordu?'' Zihnini bu garip suallerle meşgul ederken, konduralarını en son boyattığı o doğum günü geldi aklına. Aslında taşra çocuğuydu Adem, doğum günü falan da bilmezdi. Üniversite yıllarıydı. Zuhal'le tanışalı kırk gün henüz olmuş ya da olmamıştı. Zuhal, sınıftan arkadaşlarıyla yapacağı doğum gününe onu da çağırmıştı. O gün yine şehrin sokaklarında avare gezinirken, doğum gününe gitmemeliyim diye kendi kendine söylendi. Zira konduralarına baktı. Sudan ve kireçten iyice grileşmişti konduralar. Yürümeye devam etti. Bir ses duydu. Adem diye. Sesin geldiği tarafa bakınca Mustafa'yı gördü. Kondura boyatıyordu. O da ısrar edince kıyamadı işte boyattı oracıkta. Artık doğum gününe gidebilirim diye düşündü. İlerlerken yolda cebindeki parayla bir gül tanesi alabildi ancak ceketinin iç cebine saklayarak yürüdü. Zira gülü elde nasıl taşırdı? Biri görür müydü? Görürse ne derdi ona? Bunları düşünmektense ceketinin iç cebinde taşımak daha mantıklı geldi. Zuhal'in arkadaşlarıyla kaldığı öğrenci evine vardığında bir süre ceketini çıkarmadı. Herkesin ortasında sana gül aldım diyemezdi ya. Mutfağa giderken Zuhal, pastayı hazırlayacağım bana yardım edecek biri var mı diye sorunca fırsatı kaçırmadı Adem. Ben geleyim dedi. Baş başayken mutfakta gülü vermek için ceketinin ön düğmelerini açtı fakat düşmesin diye öyle bir sıkmıştı ki gülü zuhale verilecek tek yaprak kalmamıştı gülde. Usulca kapattı ceketini. Pasta salona götürüldü. Işıklar söndürülmeden mumları yakacak ateş lazım oldu. Adem cebindeki çakmağı verdi de Zuhal'e mumları yakmak aklının ucundan bile geçmedi. Birinci mumu yaktı Zuhal, ikincisini de yaktı. Üçüncüsünü yakarken ısınmıştı çakmak, parmak uçlarını yaktı. Oracıkta acıyla fırlattı çakma. Neden kibri taşımıyorsun ki diye serzenişte bulundu Adem'e. Ve Adem o andan itibaren mumun üstünde titreyen alev misali üşümeye başladı. Zuhal, Adem ve arkadaşları o gün soba başında kestane pişirip doğum günü pastasıyla yediler. Saat ilerleyince kalkayım ben dedi Adem. Zuhal onu kapıya kadar yolcu etti. Sahi ceketini neden çıkarmadın diye sorunca, kaldırmadan başını, hava soğuk üşüyorum diye bildi. Evet soğuk, biz de şu kömür kovasını sobaya döküp öyle uyuyacağız dedi Zuhal. O akşam veremediği gülün de taşımadığı kibritin de hesabını kendine sorarak kaldığı yurda geri döndü. Sessizce paslı ranzasına uzandı. Gece boyu gözüne uyku girmedi. Sabah okula vardığında Zuhal'in derse girmediğini gördü yorulmuş uyuya kalmıştır diye düşündü. O gün dersler bir türlü bitmiyordu. Derslerden sonra Zuhallerin sokağına vardığında kapıda ambulansın beklediğine ve kalabalığın evin önünde toplandığına şahit oldu. Yaklaştığında kapıya kalbini yokladı. Öyle hızlı atıyordu ki göğüs kafesinin dışında attığını düşündü. İstemsizce elini kalbine götürdü. Gömleğinin cebinde eline gelen kalbi değil, o sabah okul kantininden aldığı kav kibritti. Kavuşmak fiilinin kökü de kav diye düşündü. Saçmaydı bunu düşünmesi ama kelimelere takıntılıydı Adem. Duvar dibine çöküverdi, Konduralarına baktı. Kömür karası gibi simsiyahtı. Eline aldığı kibritle bir sigara yaktı. Şubat'ın 23'üydü. Güneşe baktı. Habattı, habatacak. Adem'inki vasatı 40 günlük aşktı. Ne eksik ne fazla. Kibrit kaderdir. Şair sözümüydü hatırlayamadı. Hatırlayamadı bunu ve fakat yaktığı tüm sigaraların kibrit çöpüyle kavuşma anının mutluluğunu yaşamak için o günden beri her gün üç paket sigara kür ettiğini bilmem söylemeye gerek var mı? Bilmem ayrıca vasatıyı kırt çöp yazan, derdi de dermanı da kendinden olan, her aşk gibi suyu soğumayı sevmeyen şu kibritin Adem'den daha talihli olduğunu söylememe gerek var mı? Adem bugün okuldan çıkıp avare gezinirken 40 yaşındaydı. Ya da Zuhal terk edeli mi bu dünyayı 40 yıl olmuştu? Bunun farkına varacak hali bile kalmamıştı. Kalmamıştı ama bugün Şubat'ın 23'üydü. Ve Adem Şubat'ın 23'ünde konuşamazdı kimseyle. Bu ay soğuk geçerdi herkeste. Adem'de yangın kıyamet. Şubat 28 çeker, bazen de 29. Adem'de hep 23. Zaman durmaz diyorlar, desinler. Şubat'ın 23'ünde durmuştu. O, Şubat'ın 23'ünde her yıl bir gül, bir de kibrit bırakırdı ceketinin cebine. Sayardı çöplerini. 40 çöpün bittiği yerden Adem'in yaraları kanamaya başlardı. Kudüs-i Demir'in Kibrit adlı kitabından aynı adlı öyküyü dinlediniz.